Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar, bir müddetten beri video çekemiyordum size. Bunun nedenini açıklayacağım. Bugün günlerden Salı günü, 14 Şubat Salı günü. Yeniden iş başındayım. Arkadaşlar, geçen haftadan önce izne gitmiştim. İzinde video çekme imkanım yokturdu. Zamanım da yokturdu. O yüzden video çekemedim. Hakkınızı helal edin. Depremi yaşadık orada izinde. Deprem mücadelesiyle, depremde oradaki başımıza gelen olaylar sebebiyle de video çekimi falan yapamadım. Arkadaşlar, izne gitmiştim. İznin ikinci gününde, üçüncü gününde mi? Öyle bir şeydi. Cuma günü gitmiştim. Pazar gecesi, üçüncü günü bu olay başımıza geldi. Hala vücudumda ağrılar var, ellerimde sızılar var böyle. Çünkü arkadaşlar, ben ve çocuklarım ayrı yaşıyorduk. Daha önce söylemiştim. Eşim beni terk etmişti. Çocukları da birlikte aldı. Ayrı yaşıyorlardı.
Arkadaşlar, izne gittiğimde ben kendi evimde kalıyordum. Kendi evim yer evi, tek katlı bir ev. Ama eşim ve çocuklarımın yaşadığı ev apartman dairesi, birinci kat, beş katlı bir bina. Birinci katta yaşıyorlardı. Benim evimle mesafeleri yaklaşık 2 kilometre civarındaydı. Yani benim eve uzaklıkları. Gece saat 4, sabaha karşı 4 civarında işte bu deprem olunca benim ev Allah'a çok şükür sapasağlam, hiçbir çatlak bile yok. Ama sarsıntı, evin içindeki tüm eşyalar yerle bir oldu, böyle her taraf döküldü. Fakat Allah'a şükür ki evin duvarlarında, işte kirişlerinde, amutlarında bir çatlaklık falan olmadı. Hamdolsun ama oradan çıktım ben. Dışarı çıktım, kendimi attım dışarı deprem esnasında ve yağmur, şiddetli bir yağmur vardı arkadaşlar. Ama dışarıda kıyamet günü, kıyamet gibi bir ortam vardı. Bütün çevremizdeki yüksek binalar hepsi yerle yeksan olmuştu. Benim evin, kaldığım odanın hemen duvarın arkasında üç katlı bir bina vardı. Ve o üç katlı bina benim tarafa çökmüş olsaydı muhtemelen, büyük ihtimalle benim evi de çökertirdi. Ama kurban olduğum Allah işte, her şey onun elinde. Dilerse öldürür, dilerse güldürür, dilerse ağlatır. Yani Allah dilediğini dilediği şekilde muamele edendir. Bina benim tarafa değil de diğer tarafa çöküyor arkadaşlar. Benim üzerime çökmüyor. İşte dışarı çıktıktan sonra her taraf böyle binalar yerle yeksan, aşağı, bağırtılar, çağırtılar. Ama bir de karanlık, elektrikler kesik, yok, elektrikler yok. Hiçbir şey yok. Benim kapının önünde bir tane motosiklet vardı. Hemen çocuklarım aklıma geldi çünkü Motosiklete hemen bindim. O yağmurda üstümü dahi doğru dürüst yani almadan motosikletle işte aralıklar aralardan, şuralardan, buralardan böyle yolların çoğu yollar kapalı, geçilemiyor. Ama ara sokaklardan, ara yerlerden, ara şeylerden böyle geçit bula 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 yaklaşık o motosikletle eşim ve çocuklarımın bulunduğu evin yani 500 metre yakınına kadar gidebildim motosikletle. Sonra baktım artık yol yok, yani gidecek mümkünatı yok. Motosikleti bıraktım yürüyerek. Yürüyerek arkadaşlar gittim. Yaklaşık işte yarım saat sonra, bilemedim yani 45 dakika sonra ulaştım oraya. Anca ulaşabildim yani. Ama ulaştığımda yani herkes bağırtılar, çağırtılar. İşte eşim, baktım eşimi çıkarmışlar, eşime küçük çocuğumu çıkarmışlar. Ama yağmurun altında böyle yatırmışlar. Eşim yatırmışlar böyle yağmurun altına. Üzerine hafif bir laylon parçası koymuşlar ama laylonun da ortası delik. Eşimin üzerine akıyor sular. Yani yağmurun topladığı, laylonun üzerinde topladığı suları şeye akıyor. Eşimin üzerine akıyor. Onu düzelttik falan. Küçük çocuğum da, Yusuf oğlum da ilk çıkanlardan olmuş o. Ama yani çizikli işte ayakları, beli ağrıyor falan. O da çıplak bir şekilde akşam üzerine bir şey almamış. Çıplak bir şekilde yatmış. O da bu şekilde çıkmış yani çevredekiler işte battaniye vermişler, sarmışlar kendine. Bir arabanın içerisine almışlar. Bazılarından birlikte, çevre komşularla birlikte. Ama oğlumun bir tanesi, o büyük oğlum, ikinci oğlum yani Abdullah, 18 yaşlarında. O da O da çıkamamış. Bina enkazın altında. Onun bir büyük oğlum da yetişmiş tabii. Benden önce yetişmiş. O da uğraşıyor. Çıkarmaya birlikte başladık. Ortanca oğlumu çıkarmaya çalışmaya. Uğraştık, uğraştık, uğraştık. Ne kadar uğraştıysak çıkaramadık. Bir sesini ama alabiliyorduk. Delik açmaya çalışıyorduk böyle ellerimizle. Ellerim hala şu anda yaralı, çizikli. Böyle bazı işte teller batmış, demir parçacıkları batmış ellerime falan. Hala ağrıyor durumda. Direksiyonu dahi zor tutuyorum şu anda. Sonra arkadaşlar şuradan geçelim. Anlatmaya devam edeceğim. Evet, sonra arkadaşlar baktık şey yok, çıkaracağımız önümüzde bir çekyatın köşesi var, kıramıyoruz ellerimizle çünkü alet yok elimizde. Ellerimizle uğraşıyoruz. Sonra bir yerden taş maş bir şeyler bulduk, böyle kırmaya çalıştık ama yapamadık. Daha sonra işte ben gittim çekiç almaya, yani keser falan bir şeyler almaya gittim. Bir şeyi de şey keser vardı, çekiç yani hem keser hem çekiç yani tek tek parça vardı. Ben gelince onu şeye koymuştum lazım olur diye motosiklete gelince, fakat ondan kıramadık yani o şeyi kanepenin bir kenarına kıramadık. O kadar uğraştık, kıramadık. Onu kırsak belki bir çıkma ihtimali var diye uğraştık, çıkaramadık. Sonra onu ancak testere ile kesebileceğimi düşündüm. Ben oradan tekrar testere bulmak için oradan ayrıldım. Ayrıldım oradan, bir 15-20 dakika sonra tekrar geri geldiğimde baktım çıkarmış kardeşini büyük oğlum. Çıkarmış, elhamdülillah sapasağlam. Bir sıkıntısı yok. O en son çıktı ama en sağlam da odu.
Elhamdülillah bir yaşam alanı oluşmuş o kaldığı yerde. Tavan bir boşluk oluşturmuş orada, eşyalar falan o boşlukta kalmış. Sonra arkadaşlar oradan o yağmurun altından, tabii onu çıkardığımız zaman hemen hemen öğlene yaklaşmıştı yani zaman. Öğlen saatlerine yaklaşmıştı. Ta uğraş uğraş saatler bir anda yani geçiyor fakat biz zamandan habersiz yaşıyor yani çalışıyoruz. İşte o çıktıktan sonra çevredekilere de elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalıştık. Elimizde yani kime yardım edebiliyorsak uğraştık, yardım ettik birbirimize. Herkes birbirine yardım ediyor orada. Yani tabii eşimi hani o yağmurun altından üzerine su akıntılı yerden onu da arada bir komşuların orada bir arabası vardı. Ara sokakta. O arabayı çektik. Sahibinden anahtarı aldık. Sahibi de en üst kattaydı, o kaldıkları binanın en üst kattaydı. Sahibi araç benim dedi. Anahtarı attı bize pencereden yukarıdan. Kendileri sağ daha yukarıdan. Yani bir şeyleri yok kendilerinin, ailelerinin. En üst kattalar. O arabayı kenara çektik, bir tarafa çektik, yani müsait bir yere çektik ve eşimi o arka koltuğa yatırdık, çektik. Çünkü hareket edemiyordu. Oğlumla birlikte, o büyük oğlumla birlikte el ele vererek yerleştirdik o araba taksinin içerisine, arkasına. En azından yağmurdan ve <clears throat> sudan böyle titriyor. Yani onu yani muhafazalı bir yere, yağmursuz yere aldıktan sonra arabanın içine işte Abdullah'a çalışmaya yani çıkarmaya gayret ettik. Bu esnada da o büyük oğlum o yukarıdan anahtar atan aileyi geçti. Merdiven boşluğundan bir yer geçit buldu. Onları da aşağı indirdi. Yardım ettik onlara. İşte battaniyelerle falan indiler aşağı. Kalanlara battaniyeler verdiler. Yani herkes herkese yardım ediyordu orada arkadaşlar. Sonra işte öğle saatlerinden sonra ikindine doğru Benim evim sağlam olduğu için dedik bir araba bulalım. O arabayı arabanın eşimi şeye götürelim. Diğer evime götüreyim çocuklarla birlikte, sağlam olduğu için oraya. Ama arada bir böyle sallantılar oluyor. Kimse artık o sallantıları zaten şey etmiyor yani, takmıyor. Hani takanları da biz uyarıyoruz, onlar artçı olduğu için biliyoruz onların olağan olduğunu. Araç bulamadık. O içinde olduğu araç da çıkamıyor her taraf, yani sokağın her iki tarafı da kapalı. Sokağın arasında kalan araçlar sağlam olsa bile dışarı çıkma imkanı yok. Bu arada karşıdaki araçtan, aracın üzerinde donmuş buzlar rüzgarın etkisiyle uçup bize doğru geldi. Şu anda gördüğünüz gibi. Arkadaşlar daha sonra <clears throat> eşimi ve çocuklarımı kendi evime götürdüm. Benim kaldığım eve. Orada bir iki gece o eşime baktım. Eşim resmi olarak benden ayrı arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Resmi olarak benden boşanmış ama dini nikahımız hala duruyor. Ben onu dinen boşamış değilim. Benim için <clears throat> de dini nikah resmi nikahtır benim inancıma göre. Bu resmi nikah Batılıların bize dayattığı paralel bir nikahtır arkadaşlar. Paralel, yani bizim inancımıza paralel bir nikahtır. Gerçeklik bizim nikahımız değildir o. Aslında resmi nikah. Ama şimdi bu konuya girmeyeyim. Bizim İslam inancına göre İslam nikahı, yani hoca nikahı diye tabir edilen imam nikahı, İslam nikahı geçerli olan nikahtır bizim için. En geçerli nikah odur. Benim eşimi de <clears throat> İmam nikahıyla, yani İslam nikahı diyeyim. İslam nikahına göre benim hala eşimdir o. Ama resmi devletin nikahına göre boşanmışız. Fakat getirdim ben yine de evime eşimi ve çocuklarımı getirdim işte, sobayı yaktık, ısıttım kendileri falan. Benim evimde herhangi bir çatlaklık bile görülmüyor. Ancak bir gün sonra bizim çamaşır dolabının arkasında baktık ev yani o kadar yakmama rağmen çok fazla ısınmıyor. Sonradan fark ettik ki dolabın arkasından o komşunun evi yıkılınca komşunun evinin direği benim duvarı delmiş. Ama şeyin arkasında, o çamaşır dolabının arkasında o delik olduğu için biz o deliği fark etmemişiz bile. Yani duvarı şöyle bir yani nasıl söyleyeyim, bir kedinin sığabileceği kadar, bir köpeğin girebileceği kadar hemen hemen aşağı yukarı bir delik açılmış duvarda. Hepsi o. Yani tuğla duvar delinmiş. Ama amutlarda, kirişlerde, herhangi bir taşıma sütunlarında hiçbir sıkıntı yok Allah'a şükür. Evimdeki yani çatlaklık sadece o. İşte çocuğuma ve eşime <clears throat> böyle iki gece, iki gün baktıktan sonra Antalya'da benim en büyük çocuğum olan kızım ve damadım orada yaşıyorlar. Damat geldi 2 gün sonra. <clears throat> Damat geldi, oraya şeye götürmek istediğini söyledi. Hastaneye. Biz de tamam dedik. Onları, çocukları ve hanımı damadın aracına bindirerek onları Antalya'ya hastaneye gönderdik. Orada büyük oğlumla birlikte, büyük oğlumun eşi ve çocuğu, küçük çocuğunla birlikte gittiler iki araçla.
Antalya'ya, Hatay'dan Antalya'ya çıktılar. Ben orada yalnız kaldım arkadaşlar Hatay'da. İşte elimden geldiği kadar diğerlerine yardım edebileceğim kişilere elimden geldiği kadar yardım etmeye çalıştım. İmkanımız ölçüsünde. Daha sonra <clears throat> artık bizim yapacağımız, yapabileceğimiz bir şey kalmadığı için arkadaşlar Hatay'dan şirkete haber ettim. Dedim ben henüz burada yapacağım bir şey kalmadı. İşe gelebilirim. Onlar da ben kendi aracımı, yani şu andaki sürdüğüm aracımı götürmemiştim. Başka araçla gitmiştim Hatay'a arkadaşlar. Benim aracım Tekirdağ'da, <clears throat> garajda başka bir şirketin aracıyla gitmiştim Hatay'a izne. Benim aracım yokturdu dönüş için. Şirketin bizim sevkiyat elemanımız, sevkiyat amirimiz bana dedi Kırıkhan'da bir araç var. Onların, bu aracın şoförleri, iki tane şoförü var bu aracın. Bu aracın yani. İki tane şoförü var. Onların ikisi de geri dönmeyecek. Orada yani durumları herhalde müsait değil geri dönmeye. Bana dedi git o aracı al. Kırıkhan'dan şeye git. Tekirdağ'a git. O aracı şeyde bırak. Tekirdağ'da garajda, sen kendi aracına geç. Ve öyle yaptım arkadaşlar. Getirdim o aracı. Şeyden, araç dediğimiz tır yani. Aynı benim tır gibi. Tanker tır. Onu getirdim. Garaja bıraktım. Tekirdağ BOTAŞ Ultrans garajına. Benim araç da oradaydı. Benim araca geçtim. Benim araç eşyalarımı benim araca aldım. Ve oradan dolum alarak geri döndükten sonra işte bu çekimi yapıyorum arkadaşlar. Şu anda o dolumu aldım.
Dolumu alıp İstanbul'dan geçtikten sonra, geri döndükten sonra gemiden bana yeniden sevkiyatçı Antalya'ya, ben Antalya'yı istemiştim çünkü orada eşim ve çocuklarım Antalya'da. Onların durumunu henüz daha görmedim. Ameliyat oldu benim eşim. İşte platinler takılmış. Doktor %90-95 felç kalma durumu olduğunu söylemiş. Ben de sevkiyatçı şirket elemanına dedim, Adana'ya Antalya'ya gönder beni. Oradaki müşterilerimize yükü boşaltalım. Ve orada en azından eşimi ve çocuklarımı bir görürüm. Yani durumlarını öğrenmiş olurum. Bir ihtiyaçları varsa karşılar, öyle dönerim dedim. O da sağ olsun işte dolum aldıktan sonra beni Antalya'ya gönderiyor. Şu anda Antalya yolundayım arkadaşlar. Şu anda şeye döndüm, yani neredeyim onu söyleyeyim. Sakarya'dan döndük. Şeye doğru, Osmancık, Pamukova'ya doğru gidiyoruz. Buradan daha önce buralarda çekim yapmıştım. İşte buradan Afyon'a doğru gideceğiz. Önce Kütahya'ya tabii. Afyon'dan Isparta'ya, Isparta tarafından oradan Antalya'ya gideceğiz. Burdur yolundan. Yolumuz bu arkadaşlar. Bu ara videolarım gecikirse de kusuruma bakmayın. İnşallah fırsat buldukça yine çekeceğim. Allah'a şükür ki sağ salim çıktık. Yani bir can kaybımız olmadı aile olarak ama işte sakat kalma durumu var eşimin. Felç kalma durumu var. Bilmiyorum, işte gidip göreceğim. Dua edin arkadaşlar. İnşallah felçli kalmaz eşim ve sağlığına kavuşur diye dua ediyorum. Siz de dua edin inşallah. Bu düşüncelerle sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Selametle. Allah'a emanet olun.